Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
İyi, Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars mı oynuyorsunuz?
Evet.
Berk, ama ben sana yumurta getirdim. Demir bugün gündüz yemişti yumurtalarını.
Ne? Yumurta mı?
Seninkiler geldi.
Ne? Sürpriz yumurta var.
Evet, sürpriz yumurta.
Onlar benim. Onlar benim.
Hayır, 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 bunlar Berk'in.
Hayır, hayır benim. Benim, benim.
Onlar çikolata.
Berk, al yumurtalarını. Ben çıkıyorum gidiyorum, aranızda
Onları ben biliyorum.
Hayır,
Onlar
halledin.
hayır.
sürpriz yumurta çikolata.
Oğlum bunlar benim, hayır.
Berk, bir bakar mısın?
Tamam, geliyorum. Demir bunları görmeden şuraya saklayayım en iyisi.
Allah, dayım gitti. Yumurtaları alayım. Dayım yumurtaları bulamayacak. Yes.
Of, şu yumurtalarımı yiyeyim artık ya. Nasıl yani? Demir? Yumurtalarım yok. Oh Gördün mü oğlum, yumurtalarım nerede benim?
Bilmiyorum.
Hmm, ne yapmalıyım ya? Tam tamına üç tane yumurtam vardı benim. Bu böyle olmayacak. Eğer sen de bilmiyorsan tek bir çözüm var. Polisi arayıp suçluyu buldurmak. Alo? Polis bey merhaba. Benim tamı tamına üç tane yumurtam çalındı. Lütfen gelip suçluyu ve yumurtalarımı bulur musunuz? Çok üzgünüm ben şu an. Bekliyorum. Demir, polisi aradım. Hemen geleceklerini söylediler. Ve yumurtaları kesinlikle bulurlarmış. Memur bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, Bir şeyleriniz kaybolmuş galiba, nedir?
Eyvah, yandım ben.
Evet, çok üzgünüm. Tam tamına üç tane yumurtam çalındı.
Tavuk yumurtası mı?
Yok hayır, sürpriz yumurta.
Sürpriz oyuncaklılardan.
Evet.
Peki baktınız mı her yere? İçerideki odalara falan baktınız mı?
Yani buraya baktık ama içeridekilere bakmadık.
O zaman bir isterseniz gidelim içeriye bakalım. Vallahi beyefendi her yere baktık ama bulamadık. Artık bunu kayıtlara alırız. Üç tane sürpriz yumurta kayboldu diye.
Evet.
Memur arkadaşlar gelip artık olay yeri inceleme yaparlar bir şekilde. Yapacak bir şey yok maalesef.
Eyvah, benim bu yumurtalardan kurtulmam gerek.
Ah beyefendi, e, yumurtalar orada işte.
İnanmıyorum. Demir?
Eyvah, yakalandım.
Demek küçük yumurta hırsızı sensin. Ver bakalım yumurtaları. Gel bakalım şimdi sen, seni hapse atıyoruz. Şimdi seni hapse götürme zamanı.
Hayır.
Siz de beyefendi yumurtalarınızı yiyebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim memur bey.
Rica ederim. Buyurun, buyurun. Yürüyün bakalım.
Hayır.
Game of Demir.